Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de yine evdeyiz. Her zaman canlı yayındayız. Şimdi telefon görüşmesi yapacağız ve sizlerle paylaşacağız bu görüşmeyi. Kuzenim Berkay'ı arıyorum. Bekleyin. Çalıyor. Çalıyor.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifinizi...
Yapma. <laughs> Ulaşılamıyor. <clears throat> Çekmiyor herhalde. Şansa bak yani.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Allah.
Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Niye ulaşılamıyor ya? Berkay telefonun kapalı. Açar mısın? Bir de WhatsApp'tan arayalım mı?
Ne yapayım be ya abi? Takılıyoruz. <laughs> Sen ne yapıyorsun? Canlı yayın açalım dedik. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Serkan Bey. Sizi alalım canlı yayına. Arayayım mı seni abi? Müsaitsen. Abi kimler var? Şu an 6-8 kişi gözüküyor ama kimler olduğunu göremiyorum. 8 kişi izlemede şu anda. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Aha. Berkay arıyor. Alo.
Alo.
Berkay Bey merhabalar.
Merhaba Ümit Bey.
Sesi kısabilir misiniz? Yankı yapıyor çok.
Şu an canlı yayının sesini kıstım.
Tamam. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim ben de. Dedim bir YouTube kanalında canlı yayın açalım dedik. Sizi de konuk olarak seçtik. Neler yapıyorsunuz?
Evet.
Nasıl gidiyor karantina süreci?
Karantina süreci sıkıntılı bir şekilde devam ediyor.
Devam ediyor. <laughs> Hadi bakalım. Neler yapıyorsunuz?
Siz ne yapıyorsunuz?
İyi, biz de ne yapalım? Aynı evdeyiz.
Ne mi yapıyoruz? Sabah kalkıyorum, aç karnına bir bisiklet çeviriyorum, kardiyo yapıyorum.
Evet.
Ondan sonra kahvaltı yapıyorum.
Evet.
Kahvaltıdan sonra Instagram, Twitter takılıyoruz öyle akşama kadar.
Oh, süper. Tabii arkadaşımız sporcu arkadaş. Sporcu olunca böyle oluyor.
Salonların açılmasını dört gözle bekliyoruz.
<laughs> Hadi bakalım inşallah.
Ya.
Hayırlısıyla inşallah açılacak her şey.
İnşallah.
Merhaba abi. Başka neler yapıyorsun? Sen de Instagram'da canlı yayın yapıyorsun herhalde.
Aynen.
Akşamları.
Akşamları Instagram'da canlı yayın yapıyoruz öyle sabaha kadar sıkıntıdan.
Evet. <laughs> Aynen. İzliyorum sizde.
Sohbet, muhabbet.
<laughs> Aynen. Güzel oluyor canlı yayınlar.
Aynen öyle. Zaman geçiriyoruz işte.
Maçları da özledik değil mi?
Maçlardan çok ben Galatasaray'ı özledim.
Ben de Galatasaray'ı özledim vallahi. <laughs>
Bakalım nasıl olacak. Herhalde ligler de başladıktan sonra bir süre herhalde yine seyircisiz oynatılır.
Bakalım aynen. Hayırlısı inşallah.
Böyle tadı tuzu oldu ama
Hay Aslında yazın güzel olacak sanki. Yazın en azından maç şeyi olacak. Maç keyfi.
UEFA Haziran'a kadar ligleri bitirin demiş.
Aa,
Aynen öyle. Ne zaman başlayacağını söylememiş ama Haziran'a kadar bitirin demiş.
o zaman o zaman sıkıntı ya.
Aynen öyle. Benim dediğim gibi yapacaklar herhalde o zaman. Hafta içi de maç oynatacaklar.
Aynen. Tabii tabii hafta içi de olacak. Her gün maç izleyeceğiz artık. <laughs> Haftanın 7 günü.
Ha, öyle yapar.
Aynen.
Çünkü başka türlü bitmez.
Evet. Bitmez ya.
Topçular için de kötü oldu şimdi, antrenman yapamıyorlar.
Evet. Fatih Hoca demiş kilolara dikkat edin demiş oyunculara. <laughs> Çok yiyoruz.
Dikkat ediyorum ben ya. Ara sıra öyle kaçamak yapsak da.
<laughs> Aynen. Ben de etmeye çalışıyorum işte ya. Hamur işinden falan. Kaçamak oluyor arada.
Onları gidiyoruz zaten.
<laughs> Aynen. Evdekiler nasıllar? Amcamlar iyiler inşallah.
İyiler çok şükür.
Çok şükür hepsine çok çok selamlarımı söyle.
Aleykümselam abi.
Başka takipçilerime söylemek istediğim bir şeyler var mı? Senin
Seni takipte kalsınlar. Yeni videolar
<laughs> Aynen.
yakında gelecek.
Aynen öyle. Şu süreçten sonra inşallah yeni videolarla hep birlikte olacağız.
Onları ben de buradan sana destek çıkacağım. Takipçilerini spora yöneltmek için spor videoları atacağız burada.
Aynen aynen öyle yapalım. Senin videolarını da paylaşalım. Güzel olur. Desteklerini bekliyorum. Senin Instagram sayfanı da söyleyelim istersen arkadaşlara. Takip etsinler onu da.
Berkay BT.
BTGYM vardı ya giyim şeyin.
Ha, giyim sayfası. Ha, bir de FTGM var.
Aha, giyim sayfanı da söyle.
Giyim sayfası.
Evet, BTGYM hatta şuradan yazalım.
Salonlar açılırsa inşallah videoları çekeriz.
İnşallah kardeşim. İnşallah ya. Arkadaşlar BTGYM sayfasını, Berkay'ın sayfası, giyim sayfası. Oradan güzel kazaklar, pijamalar, pijama takımları. Başka neler vardı Berkay?
Tişörtler falan yeni ürünleri koyacağız da dışarı çıkamıyoruz işte.
Tişörtler falan. Aynen. <laughs> Evet. Maalesef.
Ürün almaya gidemiyoruz.
Evet. Hayırlısı inşallah geçecek bugünlerde.
İnşallah inşallah.
Hayırlısıyla hep birlikte atacağız bu virüs illetini.
9 dakika olmuş yayın açalı. <laughs> Şu anda 9 kişiye ulaştık. İzleyici sayısını.
Belki de çoğu kişi uyuyordur.
<laughs> Belki de. Neyse uyanınca izlerler. <laughs>
Aynen öyle.
Herkes evde ya şu anda. Dedim bir değişiklik olsun.
İyi yaptın yani.
Aynen. Başka neler söylemek istersin?
Başka neler söylemek isterim? Öncelikle herkes evde kalsın. Kimse dışarıya çıkmasın.
Aynen. Aynen.
Evde hayat var diyoruz.
Aynen evde hayat var. <laughs> Hayat eve sığar.
Aynen öyle.
Sloganlarıyla evde kal Türkiye.
Hepimiz sıkılıyoruz ama hastanede kalmak mı, evde kalmak mı?
Bu süreçte
Yani seçimlerini kendileri yapsınlar.
yani evet. Aynen öyle. Fatih Hoca'nın dediği söz çok önemli ya. Demişti ya, hastanede kalmaktansa evde kalmayı tercih ederim falan.
Aynen öyle.
O yüzden evden çıkmıyoruz. Evde kalıyoruz Türkiye.
Aynen öyle, evde kalıyoruz. <laughs> Sporumuzu da evde yapıyoruz.
Aynen. Bak adam bisiklet sürüyormuş evde. <laughs> Biz de evde elimizden geldiğince spor yapıyoruz ya.
Aynen öyle.
Dün hareketler hareketler yapmaya başladık işte. Babamla annemle falan. <laughs> Beraberce.
O benim babam da yapıyor. Sabahları o da bisiklet çeviriyor.
Aynen. Yapacak bir şey yok yani bu süreçte böyle şey yapacağız, atlatacağız.
Aynen öyle. Sen video da çekemiyorsun şimdi bu olaylardan dolayı. Gerçi evde çekersin.
Evet. Aynen evde çekiyoruz yavaş yavaş bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Güzel güzel.
Evet. Bazen diyorum yemek videoları falan mı çeksem diye düşünmüyor değilim de işte. Tamam.
%100. İçinde süt yok, un yok, şeker yok.
Valla. Oo süper.
Tabii canım. Protein tozu, yumurta, yulaf, kakao, kabartma tozu.
Oo. <laughs> Sporcular için tavsiyeler deriz.
Aynen öyle.
Sporcu arkadaşlara tamam paylaşırız ya. Tarifat şey yaparız videoyu.
Ben videoyu çeker atarım sana.
Aynen. Malzemeleri yazarız, şey yaparız.
Aynen öyle.
Hatta şu an tavuk almaya gidemediğim için onu yapıp onu yiyeceğim.
Ha, <laughs> hadi bakalım.
Aynen öyle.
Güzel olur ya. Bu protein tozu sağlığa faydası var mı? Zararlı değil mi? Nasıl?
Yok ya, bir zararını görmedik.
Değil mi?
Aynen öyle.
İyi.
Hamburger de sağlığa zararlı diyorlar ama sigara da sağlığa zararlı diyorlar, alkol de diyorlar ama insanlar tüketiyor.
Evet. Evet doğru. <laughs> Sigara gerçekten zararlı ya.
Şu an hatta acıktım yani, gidip ben pasta mı yapsam?
<laughs> Yap bakalım. Şey bu
Ben sana fotoğrafı attım diye hatırlıyorum ama atmadım herhalde.
fotoğraf. Bir fotoğraf attın galiba da. O fotoğraf mıydı acaba?
Gerçi İstanbul'da görmüş olabilirsin.
Ha, Instagram'da gördüm galiba aynen.
Ne pasta. Şu an sana attım hatta fotoğrafını WhatsApp'ta.
Tamam. Bakarım ben şimdi. Geldi.
Geldi mi?
Hı hı.
Ümit abi,
Efendim?
ben pasta yapmaya geçeyim o zaman. Tekrar görüşürüz. Olmadı videosunu atarız.
Tamam kardeşim. Görüşürüz. Kolay gelsin.
Herkese selamlar. Kendinize iyi bakın.
Aleykümselam. Sen de kendine iyi bak. Dikkat et kendine. Kolay gelsin.
Sen de hadi görüşmek üzere.
Teşekkür ediyorum kanalıma katıldığın için.
Rica ederim. Videolarla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Aynen videolarla görüşmek üzere. <laughs> Hadi kendine iyi bak. Allah'a emanet ol.
Haydi görüşürüz. Sağ olun.
Hadi görüşürüz. Sağ ol. Evet arkadaşlar, kuzenim Berkay canlı yayın konuğumdu. Kendisine buradan sizlerin şeyine çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bir sonraki canlı yayında. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evde kalın. Sağlıcakla kalın. Evde hayat var. Hayat eve sığar diyoruz.